Salı.
Salı.
Salı. Bekliyorum herkesi, canlı performansımı izlemek isteyenler. Şöyle bir gerçek vardır. Monostereo'yu sen biliyorsun televizyondaki.
Evet.
Ha. Ben zaten her televizyonda popçu olduğum için canlı okuyan Kenan Doğulu gibi, işte Emre Altuğ gibi ya da kadın sanatçılardan kim var canlı okuyan durup durup var mı? Hani devamlı kendimi böyle canlı yetiştirmiş bir kadın değilim. Yani monostereo olaylarını çözmüş bir kadın değilim solistlikte.
Hmm.
Stüdyo sanatçısıyım ben.
Hmm.
Canlı sahnelerimde de tek tek vokalle çalışırım.
O başka bir şey diyorsun.
Mesela benim çok popçu arkadaşım, hani onları şey yapmak istemiyorum. Herkesin bir ses kalitesi veya da sahnede bir hani kendine güven şekli vardır. Dört vokal kullanır, üç vokal kullanır veya da saz ekibinin yiyeceği sesler vardır. Hani kendi sesini de öne çıkar ama dört vokalin de sesi girmek zorundadır.
Hmm.
Benim öyle değildir. Sekiz kişilik bir ekibim vardır. Bir tane vokalim vardır. Bir de ben şarkı söylüyorumdur. Yani benim e, o, o olay, o olay kendi yaptığım işleri engellemiş değil.
Yani çok desteklenmiyor sesim normalde diyorsun söylediğim zaman.
Çıktım da teknik bir hatadan dolayı hani çok fazla canlı okumadığım için e, şey oldum diye bir şeyden etkilenmiş değilim.
Deneyimsizlikten dolayı da olabilir.
Aynı aynı şirketlerle çalışmaya devam ediyorum.
Şan dersi falan alıyor musun?
Özellikle İstanbul'da sabit bir yerde çalışmayı çok istiyordum. Öyle bir meyhane tarzı olması çok hoşuma gitti. Çünkü gece değil. on ikiden dörde kadar olan işlerden değil.
Ha, akşam saatlerinde başlıyor.
on birden bire kadar, bir buçuk, ikiye kadar hatta diyelim.
Hmm.
Ee, öyle yani demek istediğim benim hiçbir şeyimi hani kendim şey yapmıyorum.
Sen, peki sen,
Hani bu şekilde insanlara böyle bir anda işte beni beğenin, sevin falan. İyi öyle kendi kendime bir tipim yani. Çıkarım, söylerim, okurum.
Kendi kendime.
Canlı beni izlemek isteyen gelir.
senin beğendiğin sesler kimler pop müzikte?
Var, hepsi güzel ama bunu tabii böyle televizyonda sevmiyorum söylemeyi ama röportajlarımda seviyorum. Mesela geçen gün çıkan
Yok şimdi hasta ama.
geç Yo söyle.
Ama onu söyledik hasta.
Geçen gün çıkan
Söyler misin?
bir şey sordun.
Hayır, canlı bir şey istediler.
Bir şey sordun ama az önce.
Ben ses sesi sordum. Kimleri beğeniyorsun dedim.
İşte çoğunluğunu beğeniyorum fakat şöyle bir şey var. Demek istediğim herkes böyle hani pop müzik okurken Alaturka ile karıştırılması saçma. Hani pop müzik sanatçıları zaten
Çok iyi bir ses olması gerek yok mu diyorsun?
farklı bir şey lazım. Pop müzik sanatçıları köşeli okurlar şarkıları.
Evet.
Türk müziği yaylıdır aslında.
Name yapmıyorlar.
Ya, yaylı çalgılardandır. Ama günümüz gitgide Avrupa'yı ve Batı'yı takip ettiği için pop müzik kö- köşe köşe gider. Hani şimdi benim burada kendi şarkılarımı okumam, albümde okumamla aynı değil. Çünkü burada saz ekibi var, yaylı çalgılar var.
Diyorsun ki burada
Albümümde sound'um var. Albümümde ele...
albümde daha düz okuyorum diyorsun. Canlı yapınca daha nameli şeyler yapabiliyorum.
Tabii. Aynen. Çünkü bunlar vardı. Yok değil. beş sene yok. sekiz sene önce vardı. O şimdi askeri okurken yaylı sistemi albümlerde vardı.
Ne okuyor? O şimdi asker hangi ses okuyorsun?
Ha, demek istediğimi anladın mı?
Hangi ses okuyorsun o şimdi?
Si.
Bir şey alabilir miyiz?
Ay. Ben ya da şey yapayım.
Ama hiç ne prova yaptık ne bir şey.
O şimdi asker.
Oradan albüm gibi olmasın.
Şu sesi bir düzeltebilir miyiz?
Albüm çok fazla. Tansiyon çıkar.
Şu sesi. Evet.
Sesi ha. Üç, dört. Biraz da açmamız lazım. Biraz şimdi biraz açalım.
Sesi biraz daha açabilir miyiz? Biraz da reverb verelim. Hafif. Evet, biz başlayalım.
Bakayım bir dakika, tonunuza bakayım. Aklıma geldin gülüyorum.
Evet. La mı oldu? Evet.
Aklıma geldin gülüyorum. Çok özledin biliyorum. Ben de seni seviyorum. Biraz sabret. Aklıma geldin gülüyorum. Çok özledin biliyorum. Ben de seni seviyorum. Biraz sabret. Yarın bir gün geliyorum. O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam. O şimdi asker. Şimdi bu normalde albüm tonumuz değildir mesela. Hani bunları tek tek anlatmayayım. Benim çok da hani şeyim değil.
Bir şey diyeceğim. Güzel okudun.
Görevim değil. Mesela albüme girdiğimiz zaman böyle olmuyordur ama mesela.
Güzel okudun.
Albüme girdiğimizde şöyledir ama bizim albüm yöneticilerimiz vardır. Tuğba'cığım sesinin daha net çıktığı veya da daha zorlayabildiğin yere kadar hani kendini rahat hissettiğin tonda söyle derler.
Daha parlasın ses.
O böyle olur. Aklıma geldin gülüyorum, çok özledin biliyorum, ben de seni seviyorum. Biraz sabret, yarın bir gün geliyorum.
O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göz. O şimdi asker canı neler ister.
O geceler geçmez bensiz, ağlıyorsun sessiz sessiz. Kalbindeyim ama sensiz, biraz sabret. O geceler geçmez bensiz, ağlıyorsun sessiz sessiz.
Bindim ama sensiz biraz sabret. Yarın bir gün geliyorum.
Üç, dört.
O şimdi asker canı neler ister uykuda.
Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker. Bir şey diyeceğim, güzel oku.
Ağzına sağlık.
Demek ki duyunca, duyunca demek ki okuyabiliyorsun.
Hayır yani
Vallahi güzel
Ve hiç
albüm, hayır
oku.
provasız yani şu anda.
mesela benim kendi yani şurası kendi programım olsa asla o bağırma tonunda okumam.
Daha risk midir yani o anlamda?
Kulüplerde de mesela hayır hayır rahatsız eder beni.
Risk almak adına mı yoksa
Mesela bazı sanatçılarımız vardır çok bağırarak okur. İstediğimizde bağırırız ama albüm gibi işlerde yani artık şarkının bitme aşamasıdır. Ama insanlara duygu yaşatmak için çok bağırmanın, çok fazla hani zorlamanın anlamı yok.
çığırmanın anlamı yok diye düşünüyorsun.
Her şarkıyı her tonda okuyabilen sanatçıları seviyorum ben.
Senin
Hani pesi de güzel olsun, diki de güzel olsun ama orta sesi de kadife çıksın. Hani ben çok fazla şey değilim. Hani e, nasıl derler?
Ya sen zaten çok böyle yani sesiyle iddialı birisi olmadığı için önemli olan senin için temiz okumak, duyguyu vermek.
Tonuna değer veriyorum sesin. Yani kontrasıyla değil tonuna daha çok değer veriyorum. Oktavına değil.
bir de yaptığın
Hani kadife gibi mi? Beni e, şey yapıyor mu? Hani hissettirebiliyor mu şarkıyı?
Karşı tarafı tırmalamayan, sakin böyle şey bir ses, duru bir ses.
Evet mesela her şarkıyı bir öyle tepeden okursun veya taklit yeteneğin varsa biraz e, işte kalınlaştırarak okursun.
birine benzeterek okudun.